Bayrampaşa Tekstilci ve Sanayici İş İnsanları Derneği üyelerini kahvaltıda bir araya getirdi. BATİAD geleneksel kahvaltı programlarını sürdürüyor. İlmek ilmek örüyoruz sloganıyla Topkapı'da bir otelde düzenlenen toplantıda üyelere ihracat alanında bilgiler verildi.
üç milyar dolar iki bin yirmi bir yılında ihracat yaptığımız bir rakam var.
Toplantıda konuşan BATİAD Başkanı Bekir Taner Ateş, Bayrampaşa'daki tekstilcilerin de hem istihdama hem de cari açığın kapatılmasına büyük katkı sunduğuna dikkat çekti.
Değerli üyelerimiz, çok başarılı bir sezonun ardından bir aradayız. iki bin yirmi bir yılı Bayrampaşa'mız için fevkalade son on yılın belki de en iyi sezonlarından biri olmuştur. Sadece kendi sektörüm olduğu için size şu tespitte bulunayım. İplikten, iplikten üretilen tekstil ürünleri olarak minimum beş yüz milyon doların üzerindeki ihracatı sizler gerçekleştirdiniz. Ben sizleri bir kez daha kutluyorum. Bu süreç içerisinde bu ihracatımızın gerçekleşmesindeki en büyük payda olan çalışanlarımıza, çalışanlarımıza ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Sürecin bu şekilde devam edeceğini öngörmekteyim. Bu nedenle de benim üç, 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 e, desturum var. Birincisi, birlikte hareket etmeliyiz. İkincisi, çalışanlarımıza, çalışanlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Evet, bir hadis-i şerifte dendiği gibi onların haklarını, hukuklarını terleri kurumadan vermemiz gerekiyor. Üçüncüsü de yatırım yapmamız gerekiyor. Makine yatırımı yapmamız gerekiyor. Makinanın olduğu yerde umudun bitmeyeceğini düşünüyorum.
Gece gündüz demeden, Covid değil, böyle bir hastalığı da dinlemeden ihracatı artırmak üzere atölyelerini, fabrikalarını, makinalarını yirmi dört saat çalıştıran ülkemizin medarı iftiharı, çok kıymetli değerli iş adamlarımızı, sanayicilerimizi, tekstilleri, tekstilcilerimizi, trikocularımızı, iplikçilerimizi ve tüm yan sanayi dahil olmak üzere öncelikle bu sabah kahvaltısında en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bayrampaşa'nın belediye başkanı olarak her ne kadar ev sahibi olmasam bile, olmasam bile ilçenin belediye başkanı sıfatıyla ilçemi şereflendirdiniz, onurlandırdınız, tekrar hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Gerçekten Atilla Başkanımız bizler için, özellikle bölge için, hazır giyim ve tekstil için gerçekten onur ve gurur duyduğumuz belediye başkanımız. Her yaptığımız toplantıda, her yerde bizlerle ve sizlerle gerçekten beraber sektörü yakından tanıyor, inceliyor. O yüzden Bayrampaşa için bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Toplantı yapılan konuşmalar ve plaket sunumunun ardından son buldu.